Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Japonya'nın önde gelen gazetelerinden Nikkei Türk, Türk İHA ve SİHA'larını övgüyle anlatarak, insansız hava araçları asimetrik savaşta değerli olduğunu kanıtladı, ifadelerini kullandı. Dünyanın birçok ülkesine ihracatı yapılan Türk İHA ve SİHA'ları bu sefer Japon basının gündeminde. Japonya'nın önde gelen gazetelerinden Nikkei Türk, İHA ve SİHA'ları analiz eden bir yazı yayınladı. Türk drone üreticisi Baykar, küresel nüfuzunu genişletmeyi hedefliyor, başlığı ile yayınlanan haberde, İstanbul'da yapılan insansız hava araçları, asimetrik savaşta değerli olduğunu kanıtladı, ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan, Libya, Suriye ve Ukrayna savaşlarındaki önemine değinildi. Şirketin Ukrayna Savaşı sırasında dünyanın tartışmasız en ünlü silahlı insansız hava aracı üreticisi haline geldiğini yazan Japon gazete şu değerlendirmede bulundu. T B iki, savaş alanını kasıp kavurdu ve tank üstüne tank imha ederek Rusya'nın Kiev'e yürüyüşünü durdurmada çok önemliydi. Daha önce insansız hava araçları, Azerbaycan, Libya ve Suriye'yi içeren savaşların sonuçlarını değiştirmeye yardımcı oldu. Bunun T B ikiye yönelik küresel bir talep oluşturduğu belirtilen yazıda, Baykar'ın ihracatı rakamlarına dikkat çekti. Haberde, iki bin on sekizden bu yana Baykar, insansız hava araçları için en az otuz ülke ile sözleşme imzaladı. Geçen yıl Baykar, gelirinin yüzde doksan dokuzundan fazlasını oluşturan bir virgül bir milyar doları aşkın ihracat açıkladı, ifadelerine yer verildi.